Saatlik olarak düşen sıcak gelişmeler oluyor. Gündemdeki haber merkezimize gelen hemen bir haber aktarmak istiyorum. Ayşe Barım. Ayşe Barım hakkında 30 yıla kadar hapis istemiyle hazırlanan iddianame kabul edildi. Evet, menajer Ayşe Barım hakkında hazırlanan ve hakkında 30 yıla kadar hapis cezası istenen iddianame kabul edildi. Ayşe Barım hükümeti ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçlamasıyla 7 Temmuz'da ilk kez hakim karşısına çıkacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hakkında yürütülen soruşturma kapsamında tutuklu bulunan menajer Ayşe Barım'la ilgili soruşturma tamamlandı. Hakkındaki suçlama çok ciddi. Hazırlanan iddianamede Ayşe Barım'ın Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım suçunu işlediğine kanaat getirildiği belirtilerek 22 yıl 6 aydan 30 yıla kadar hapiste cezalandırılmasını talep etti. Evet, 7 Temmuz'da hakim karşısına çıkacak iddianame gönderildi. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Ayşe Barım 7 Temmuz'da ilk kez hakim karşısına çıkacak. Evet, 12.20'de düşen bir haberdi.
Bu galiba gezi olaylarından dolayı tutuklanmıştı.
Haber merkezimizde onu hemen aktarmak istedim. Evet. Evet.
Ya tabii yani gündem ve o olayların şeyini, içeriğini yapanları falan hiç bilmiyoruz ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekasına yönelik bir kanun var suç ve ceza olarak. Eğer öyle deliller toplandıysa ona göre yargı karar verecek. Şu anda zaten yargı aşamasında.